Arkadaşlar, enerjik bir şekilde gir.
Arkadaşlar PartyTube'a hoş geldiniz.
Geçen hafta WhatsApp'tan seninle konuştuk.
Tamam şimdi aynen.
Dedin ki healthy bowl'lar, healthy bowl'lar.
Arkadaşlar bu sağlıklı toplar yapıyorlar. Healthy bowl diyorlar genellikle, böyle işte ne bileyim hurmadan yapıyorlar, cevizden yapıyorlar falan. En son işte
Tatlı mı?
ya tatlı ama sağlıklı tatlı.
Şeker yok herhalde içinde.
İçinde ekstra bir şeker yok. Tamamen meyveden, sebzeden gelen şekerlerle, işte kuru meyvelerden falan gelen şekerlerle yapılıyor.
Hı hı.
Ben tatlı manyağı bir insan olarak sağlıklısına sağlıksızına çok takılmıyorum ama sağlıklısı <laughs> daha da tadından yenmez bir hale geliyor.
Daha da. Süper.
Dedik ki neden bunun içilebilir bir kokteylini yapmayalım?
Çok gereksiz bir info vereceğim sana. Geçen güllaç yedim ilk defa. Mükemmeldi.
A4 kağıdı şey süt.
Öyle mi?
<laughs> Benim için o.
Wow, çok çok güzeldi.
Benim için o yani.
Çok güzeldi bana. Şerbetsiz, sütlü mükemmel bir tatlıydı benim için.
A4 kağıdı süt. İşte yani.
Gene olsa gene yerim. Bircancığım, senin için özel bir reçete hazırladım.
Bu ne?
Şimdi onu yapacağım. O tahin. Tahin de kullanacağız çünkü.
Oo.
Evet. Şurada ben daha önceden de ayırmıştım. Bir, çok çok az.
Zencefil.
Evet, küp şekerden bir tık fazla. Hatta şöyle yapayım, kişnişi de atacağım ona.
Kişnişle tonik yaptığım an asla aklımdan <laughs> gitmiyor. Kokteyl yapacağım diye challenge'da. Sen biliyorsun değil mi?
Ben bilmiyorum olayı.
İzlemediğin için PartyTube'u.
O dönem çok ilgilenemiyordum. Zencefil ve kişnişi mother yardımıyla eziyorum Bircan. İki tane elmayı katı meyve sıkacağından geçirerek elde ettiğimiz yeşil elma suyu. Çok dolu dolu değil, yarım bar kaşığı kadar.
Biraz daha koysaydın.
Okey. Senin için çok az daha ekleyebilirim. Çok az limon suyuna ihtiyacım olacak. Burada böyle bir limonum var ya. Bir sel, 1,5 sel. O yüzden direkt elle sıkıyorum. Hiç kuzira falan gerek yok. Bu şekilde. Güzelce karıştırıyorum bunu.
Evet.
Tamam mı?
Bardağı da buzlayalım mı?
Buzlayalım. Çok az daha buz atacağım ona. Shake'leyebilirsin ama iyi shake.
Sert.
Sert. Nasıl kokuyor? Marketten aldım. Dilersen bunu kendim de kurutabilirim de. Elma kurusu var, tamam mı? Bunun üzerine. Evet Bircan, mokteylimiz hazır. Bir tadına bak bakalım. Garnişin de tadına bak. Garniş asıl olay zaten sonrasında.
Bir dakika şöyle eşlik de alayım.
Rengi lezzetli. Kendisi lezzetli.
Kardeşim benim be.
Olmuş mu?
Nasıl tatlılardan hoşlandığımı nasıl biliyorum?
Afiyet olsun. Arkadaşlar bu tarz mokteyl videolarının devamını istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu ve buna benzer mokteyl videolarını yaptıysanız da bizimle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.